Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bakalım bugün hangi videodayız? Kitap okuma saati arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki yani yeni yüklediğim videoda paylaşmıştım. Arkadaşlar bundan hemen bir iki saat sonra da olabilir. Ama arkadaşlar bugün yeni şarkımız yayınlanacak. Bugün unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni şarkımız yayınlanacak. Hayır paşa ders çalışmaya yayınlanacak. Bu beşten altıya motivasyon şarkımız bizim. Bu şarkı yayınlandığı zaman izlemeyi unutmayın. Videoya like atın ve kanala abone olun. Yeni şarkımız yayınlanacak ve her yırt yıkacağız ortalığı paylaşarak şöyle like butonunu çökertelim. Like butonunu çökertelim arkadaşlar. O zaman haydi video geçelim. Ben beşinci sınıfa hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Siz benim birazcık meşhur kaldırın. Evet kaldırdım. Kitap vakti arkadaşlar. Kitap okuma saati. Tamam. Efsane. O zaman tek kişilik dev orkestra kral şakir okuyacakmışız. O zaman ben bunu kaldırayım. Siz beni biraz bekleyin. Kitap kaldırayım. Evet arkadaşlar kitabımız hazır. Şimdi ben kitabı döndüreyim. Siz beni biraz bekleyin. Evet arkadaşlar kitabı döndüreyim. Kitabın sayfasını açayım. Siz beni biraz bekleyin. Evet arkadaşlar sayfayı açtım. Şimdi biraz bekleyelim. Çünkü arkadaşlar tam beş dakika okumak istiyorum. Video yedi dakikalık olacak. O yüzden iki, iki dakika, iki, ikinci dakikayı bekleyeceğiz. Burada bir filmimiz var. Burada bir filmimiz var. Oo. Like butonunu çökerteceğiz değil mi? Tayfa benimle mi? O zaman videoya geçelim. Necati'nin halini görmeye lazım. Sirkteki filler gibi tek ayağının üstünde umut, amuda kalktı. Sonra hortumuyla annemin orkide saksısının suyunu içti. Yan yürüyüp sırtaki bile yaptı. En son halının üstünde dört ayağı havada debel- debeleniyordu. Bir fili evde ağırlamanın tehlike olduğuna karar verdim. Her ne kadar babamın arkadaşı olsa da sevinecek diye evin her tarafını dağılmasına izin verecek değiliz ya. Necati'nin dikkati dağılır da yerde debelenmeyi bırakır diye acil bir şekilde oyunu kurdum. Babam bu faydalı davranışından ötürü beni gözleriyle kutladı. Kaç yıllık arkadaş tabii. Kalbi kırılsın istemiyor. Oyun açıldı, ekrana basket forması giymiş iki tane zürafa belirdi. Biz hangi hareketleri yaparsak onlar da aynısını yapacaktı. Hadi gelin de topu alın bakalım. Top Top benden. Adam veririm, top vermem.
Normalde basketbol oynamamız gerekiyordu. Önce top atmaya başladık. Sonra nasıl oldu bilmiyorum. Havada domatesler, karpuzlar, klozetler uçuşmaya başladı. Ekrandaki zürafalar tabii ki bizim gibi hareket ediyorlar. Ya Necati abi klozet ne alaka ama şimdi? He he, oyna Şakir oyna. Mızmızlanma hemen. Hava atışı yapıyorum. Haydi bütün eller havaya. Artık girdik hepimiz havaya. Havaya. Ben kaptım. Hadi alın elimden de göreyim. Can veririm top vermem. Babam Remzi bir ayak çalımıyla Necati abiyi arkasından dolaşıp eline dokununca top yere düşüp zıpladı. Önce duvarda okkalı bir iz bırakıp orada, oradan sehpadaki vazoya yöneldi. Vazo sallanmış, düştü ama kırılmadı. Halının üzerine yanlamasına uzanıverdi. Aldık işte, ne oldu? Şaştın mı fil? Şaşmadım. Top sende kalsın. Hatta yanına al iki de domates vereyim. Eee yetti ama al o zaman. Tut karpuzu düşürme ha, yerler kirlenmesin. Sen de klozeti al o zaman. İki koca adam kaptırmış azarken benim sakin durumumu beklemiyordunuz herhalde. En son klozete geçmiştik ve ben onlardan fazlasını atmaya çalışıyorum ki dedem içeri girdi. Hop dedik, ne oluyor burada? Dedem bütün karizmasıyla olaya el koydu. Üçümüzün birden saçma sesler çıkararak tepinmesini oyuna bağladı ve televizyonun fişini çekiverdi. Tam tekrar açması için yalvarmaya başlarken bir daha gürledi. Çok sinirliyim, çok! Çok sinirliyim. Sesin şiddeti bir süre halının üzerine sürüklendik. Dirseklerim hafiften tahriş oldu. Daha da kötüsü sabah iki saat uğraşarak yatırdığım saçlarım yeniden havalandı. Dede kime sinirlendi diye sordum. Kendine sinirlenmiş. Bir şey unutmuş da sabahtan beri hatırlayamıyormuş. Söylediğine göre sokaktaki köpekler bile gülmüş haline. Anlamsız aniden çıkıveren öfke nöbetlerini biz gençler iyi biliriz. Bir türlü geçmek bilmez. Uzadıkça çevredekiler için sıkıcı olmaya başlar. İlgi dağılır, sen uğraşmaktan vazgeçip bir, bir seni kenarda bırakırlar. Somurtup beklersin de beklersin, kimse gelmez yanına. Hiç sevmem bu durumu. Bu yüzden dedemi anladım ve yardım etmeye karar verdim. Sen canını sıkma dedelerin bir tanesi. Biz senin yanındayız. Sonuçta yıllardır bir sürü saçma planımıza, şımarıklarımıza, eşek şakamıza, üstelik büyüklere yaparken bile hep o destek vermişti. Sıra bendeydi ve ona unut, unut. Çoğu şeyi hatırlatmak benim görevimdi. Babam ve Necati de yardımımızı görüyor. Bu kararımızda annem Kadriye'nin de dedeme yardım edersek doğum günü pastasının asla yapılmayacağını söylemesi de bayağı etkili oldu tabii. Ya- yardım yoksa pasta da yok, anlaşıldı mı beyler?
Benim doğumu kutlamalarımın azgınlıklarının pastaya, Fil Necati'ye, mutluluğu pastadaki çatapatlara, pasta dedemin unuttuğu şeyi bulmasına bağlıydı. Çaresi yok, unutulan bulunacaktı. Öğleden sonra anneme, öğleden sonra anneme yardım etmekle geçti. Çünkü Fil Necati hangi ara fırsat buldu bilmiyorum. Hazırlanan yemeklerin büyük bir bölümünü gizlice yemişti ve yenilerinin yapılması gerekiyordu. Patatesleri soyarken babam çok dalga geçti benimle. Erken askerlik yapıyormuşum. Askerliğin onda dokuzu mutfakta binlerce patatesin arasında geçiyormuş diye. Peki gerçekten öyleyse komşuların evinde elinde makine tüfek olan kamuflaj yapmış asker fotoğrafını nerede çıkıyor? Mutfakta mı? Eğer gerçekten askerlik böyleyse gitmem abi, kendi mutfağımda yaparım daha iyi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hadi görüşürüz. See you later. Bye. Ha, bu arada yeni şarkı dinlemeyi unutmayın. Videoya like atmayı, kanala abone. Görüşürüz.